iki bin yirmi iki bin yirmi altı A Y T Edebiyat sorusu nedir hocam? Buyurun videoya. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Edebi eserler sadece bir dönemi anlatmaz, insanların düşünme şeklini, duygularını ve değerlerini ne yapar? Etkileyebilir. Bu yönüyle edebiyat hem toplumu anlatan bir ayna hem de onu şekillendiren güçlü bir araçtır. Şimdi bir tarafa bakıyoruz Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı eseri, diğer tarafta ise Charles Dickens'ın unutulmaz eseri Oliver Twist. Gençler, bu eserler yayınlandıktan sonra, okunduktan sonra, okuyucuya kavuştuktan sonra neler olmuştu? Mesela Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu karakteri Feride'miz insanların, doğacak insanlar ne yaptılar? Kendi çocuklarına bu ismi vermeye başladılar. Oliver Twist'te ne olmuştu? Özellikle İngiltere'de çocuk haklarına önem vermişlerdi. Ne diyorduk? Edebiyat toplumu anlatan bir ayna, hem de onu şekillendiren güçlü bir araçtır. Edebiyatın sanat akımlarıyla ilişkisi. Edebi eserler belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılır. Aynı anlayışla yazılmış eserler bir araya geldiğinde edebiyat ve sanat akımları oluşur. Bir edebiyat akımının ortaya çıkmasında etkili olan faktörler: dönemin sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel yapısı, siyasal yönetim biçimi, özellikle krallık, demokrasi, derebeylik, diktatörlük gibi, o dönemde hakim olan felsefi düşünceler, biliyorsunuz filozofların söylemiş olduğu sözler çok çok etkili olmuştu. Sanatçıların önceki anlayışlara tepki gösterme ya da yenilik yapma hissi. Şimdi <clears throat> biz sanatçı olarak yerimizde sabit bir şekilde durabilir miyiz? Asla duramayız, değil mi? Sürekli bir yenilik, sürekli bir arayışın içerisinde oluruz, değil mi? Edebi akımların Türk Edebiyatı'na etkisi. Batı'da doğan edebi akımlar Tanzimat döneminden itibaren Türk Edebiyatı'nı etkilemeye başlamıştır. Neden hocam Tanzimat döneminde? Çünkü biz Tanzimat dönemiyle beraber, Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesiyle beraber batımızı, yönümüzü batıya tam olarak ne yaptık? Çevirdik. Tanzimat döneminde özellikle edebi, edebi alanda biz tercüman şuara, şuara odalarını kurduk. İşte Şinasi, Aga Efendi, Namık Kemal, e, Ziya Paşa gibi sanatçılar bu odalarda durdular. Bu odada eserler yazmaya başladılar. Fransa'ya gittiler. Fransa'da özellikle Avrupa'nın etkili olan edebi eserlerini alıp bizim edebiyatımıza ne yaptılar? Çeviri yoluyla kattılar, değil mi? Akımlar genellikle bir önceki anlayışa tepki olarak doğar veya o anlayışın devamı niteliğindedir. Yani mesela klasizm, e, realizm akımı çıkacak. Realizmin bir sonraki e, devam niteliği ne diyeceğiz biz? Naturalizm diyeceğiz, değil mi?
Aynı akımı benimseyen sanatçılar benzer özellikler taşıyan eserler ortaya koyabilir. Türk edebiyatına bazı sanatçılar ve etkilendikleri akımlar. Şinasi, Ahmet Vefik Paşa, Direktör Ali Bey, klasisizm, akımın özelliği, akıl ve ahlaka önem veren, ideal insanı işleyen bir akımdır. Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem yani Tanzimat birinci ve ikinci dönem sanatçıları, romantizm, duygu ön plandadır. Daha sonra Servet-i Fünun'dan sonra işte Halit Ziya, Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Ömer Seyfettin, Milli Edebiyat Cumhuriyet'e kadar ne oluyordu gençler? Değişiyordu. Realizm, sembolizm, Parnasizm gibi akımlar ön plana çıkıyordu gençler. Evet, geldik. iki bin yirmi altı A Y T Edebiyat akım sorusu. Cevabımız, sorumuz ne olacak gençler? Klasisizm, diğer adıyla kuralcılık. Hocam tarihsel arka planı neydi? Gençlik, öncelikle size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi biz ee, eski Yunan edebiyatı vardı değil mi? Şuraya yazayım. Eski Yunan edebiyatı. Daha sonra Latin edebiyatı. Daha sonra hümanizm, insan sevgisi, bizim Yunus Emre, Mevlana gibi. Daha sonra işte klasisizm, romantizm, bla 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 gidiyor. Gençler, eski Yunan edebiyatında filozofların, filozofların yoğunluk olduğu dönemlerde gençler ne vardı? Yeni yeni şiir türü, yeni yeni tiyatro türü ne oluyordu? Ortaya çıkıyordu değil mi? Şimdi klasisizm, hümanizmden sonra ortaya çıkmış bir akımdır. Kuralcılıktır diğer adı. on yedinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkıyor. Kurucusu Boileau'dur. Es- Esin kaynağı ise eski Yunan ve Latin edebiyatıdır. Temel ilkeleri ise eserlerde akıl ve sağduyu ön plandadır. Hocam parçada akıl, sağduyu gördük mü? Şıklarda neye gidiyoruz? Klasisizme. Dil, anlatım ve yapı yönünden kusursuzluk hedeflenir. Niye hocam? Çünkü sahneye çıkan oyuncular izlemeye gelen kralları gençler ne yapmalı? Kuralcı bir şekilde dile, anlatıma, yapıya kusursuz olması lazım, mükemmel olması lazım. Gelen insanlar senin benim gibi sıradan halktan biri olmadığı için değil mi? Sanat kurallara uymalıdır. Sanatta mükemmellik nedir? Esastır. Ve üç birlik kuralı önemlidir. Ne diyor hocam üç birlik kuralı? Yer birliği, zaman birliği, olay birliği.
Klasisizm genelde nerede tercih edilmişti gençlik? Tiyatro başroldedir özellikle. Trajedi ve komedi türleri öne çıkar. Dünya edebiyatında Molière, Corneille, Racine, La Fontaine, Türk edebiyatında ise Şinasi, Ahmet Vefik Paşa. Hocam o kadar Tanzimat döneminde o kadar sanatçı var. Neden sadece Şinasi, Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey? Çünkü hocam klasisizm bizim edebiyatımıza geç geldi. Zaman uymadı. Bizim edebiyatımızda bakın dikkat ederseniz Tanzimat sanatçıların bütün çoğunluk romantizmde. Romantizm akımının etkili olduğu dönemlerde değil mi? Klasisizmde sanatçı kişisel duygu ve düşüncelerini değil, insanlığa ait evrensel değerleri işler. Yani sanat toplum için değil, sanat sanat için. Yani ben